Gelin dostlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oynayacağımız oyunun adı
Bir veya öl.
Renklendir veya Öl Roblox'ta. Oyunun ne olduğunu siz anlarsınız zaten. Şöyle bir canavar var. Aa, canavar olabiliyor musunuz?
Ama Robux'la. Arkadaşlar bu videoya sizden 20 like bekliyoruz. 20 like gelirse bu oyunun part 2'sini çekeceğiz.
Evet. Şimdi oyuna başlayalım.
Hadi başlayalım. O zaman başlayalım. Aynen.
Kırmızı kapı sağdaydı. Gel Osman.
Hadi gidelim.
Sağdaydı kırmızı kapı. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar o kadar uğraşıyoruz, fail oluyoruz yani. Bir like abone o kadar zor değil ya.
Evet ya, like abone istiyoruz ya. Ben prim kasmam arkadaşlar ama ne olur like atıp abone olun.
Tamam geliyor.
Oh, ölüyordum.
Ah.
Son anda.
Kaç.
Aç onu, aç onu. Bir şey değil mi? Canavar tam arkamdan gelirken açtım. Canavar arkamda. Ah tamam. Gel Osman. Osman'ı bekliyorum. Koş Osman.
Allahu Ekber. Geliyor.
Tamam gel gel gel. Aha şimdi buradaki parkuru yapacağız. Parkuru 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 parkur.
Arkadaşlar bunu prolar yapar yani, biz gibi prolar yapar. Şaka yaptım arkadaşlar. Biz neyiz oğlum, biz noobuz yani, sizin gibi prolar yapar asıl. Bakın düştüm.
Uy bom bom. <laughs> Neyse. Lan düştüm. Arkadaşlar ben çok proyum. Burayı kaç kere geçtim.
<laughs>
Ne oluyor oğlum? Devam ediyorum. Hadi. Yes geçtim.
Geçtim ben de. Arkadaşlar.
İkinci seferde geçmem. Sadece dümdüz gidiyoruz ya. Turuncu gel gel gel. Güvenli bölge, güvenli bölge. Gel gel. Güvenli bölgeden gideceğiz.
Allahu Ekber.
Sonra oradan soldan gideceğiz. Ya ben de sıkıntı yok, gel. Kendimizi turuncu yapabiliyor muyuz?
Şu an kendimiz turuncu değil miyiz?
Dırırırın.
Dıdım dım dıdım. Dıdım dım dıdım.
Oradan devam edelim şimdi arkadaşlar. Tam arkamızda güvenli bölge.
Gel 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 gel.
Güvenli bölge. Oy.
<laughs>
Aga ölüyordum. Bir de bu salmıyor ya, ona gıcık oldum ya.
Ha. Git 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 git. Gel.
Sende turuncu gözüküyor mu?
Turuncu nerede?
Gel gel gel. Lan gelme.
Turuncu kapı nerede?
Aa! Bismillah. Şuna gir. Abo. Şuna gir. Heh. Aga bir salmıyor ya, ona gıcık oluyorum ya.
Oy. Renge saklanınca gelmiyor arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Koşacağız. Başla Osman.
Ha.
Osman.
Ha burada.
Sarı. Tam arkamda. Ölmeyeceğim. Turuncu kapıyı gördüm. Nerede oğlum? Arkamda değil miydi? Hayır. Osman. Lan.
Ben 2 dakikada gelirim zaten.
Tamam 2 dakikada gelirsin zaten. Burası kolay. Turuncu kapı nerede? Kayboldum. Gerilim dolu anlar. Ya öf gitsin artık ya.
Dım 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 dım.
Canavarı kötü tasarlamışlar. Sürekli gelip duruyor.
Öldün mü sen de?
Yok ben ölmedim.
Sen de mi öldün?
Ya yeter bir git Allah'ın belası ya.
Çok sinir edici. Oynamanızı tavsiye ederim.
Etmiyoruz.
Ben turuncuyu aldım.
Ya gelme ulan gelme gelme canavarını.
Turuncu kapı nerede?
Allah belasını vermesin canavarın ya.
Cana oğlum. Turuncu nerede?
Ben bu canavarı aldırış etmiyorum ve gidiyorum.
Kapı yok. Turuncu kapı yok.
Sarı kapı. Lan.
Turuncu kapı.
Sarı kapı buradaysa.
Aha! Parlayan aslan gördüm seni.
Ben göremedim. Geliyor. Turuncu kapı nerede?
Sarı kapı. Turuncu kapı yok.
Aha mavi kapı buradaysa. Aa bu ne? Merdiven var burada.
Geldim.
Bak burada merdiven var. Oradan bir çıkak mı?
Çıkak çıkak. Ha.
Çıkmak zorundayız. Adam geliyor. Yani canavar.
Aha.
Şunu alalım.
Gel gel bana bana.
Yarı yarıya tamamlandı diyor. 13'te 4. Bu kadar mıydı ya? Gel.
Abi yok turuncu kapı.
Oğlum. Ben görmüştüm yani. Sarı kapının yanında değil miydi?
Aha buldum.
Yes. İyi ki girmişiz.
Sarı. Aha sarı.
Aa sarıyı biliyorum ben.
Sarı sarı.
Gel sağdan gideceğiz. Osman sapsarı. Sapsarı, sarı sarı, sapsarı.
Aha buradaydı herhalde. Yok burada değil.
Bir dakika buradan gideceğiz.
Şuradaydı. Ha? Oğlum.
Gel gel. Oradan değil ya.
Orada değildi kanka ben.
Yok ya. Orada hiç değildi bence. Gel. Ha orada olabilir. Bir gelelim.
Neyse.
Bir oraya gidelim ben. Gel. Şuradan gidelim. Çünkü orada diye hatırlıyorum da. Pembe burada. Pembe burada. Tamam. Geliyor.
Canavar.
Yeşili gördüm. Gel.
Yeşil.
Yok oğlum buralarda hiç değil ya, gel gel.
Sarı. Bence de.
Aga biz buraları hiç çekmedik.
Buralarda değil.
Güvenli bölgeyi bir bulabilsek.
Evet. Geliyor geliyor. Geliyor.
Saklanacak yer yok. Lan! Oğlum ben sarıya saklandım.
Ben de öleceğim. O sarı değil kanka. Turuncu o turuncu.
Ya ekran kararınca göremiyorsun ki. Aga ne yapsak ya? Bitirelim mi videoyu?
Kanka bence bir daha başlayak abi. Hep fail oluyoruz ya.
Aga illa ki öleceğiz zaten. Videoyu bitirelim diyorsun. Neyse ben devam ediyorum.
Arkadaşlar pes etmek yok. Ben de geldim.
Gel.
Vallahi.
Sen niye öldün?
Bilmiyorum sen öldün diye ben de öldüm.
Heh. Sarı burada bak. Hadi hadi.
Ay.
Oh, oh, oh. Ölüyordum. Çok kötü sinirli ya. Bu ne yaptı bu sefer? Ekran kararıyor ya, o zaman göremiyorum.
Kırmızı yapmadım. Ay benim yapacağım şey.
Kırmızı boyayı almadın mı? Bu arada bir şey değil mi? Az kalsın ben de unutuyordum oyunun başında. Ne olursa olsun ben kazanacağım. Aga ilk başı geçemiyorum ya.
Neredesin kanka şu an?
Ben şu an parkur var ya.
Ha.
Oradayım. Aga niye geçemiyorum?
Ben de geldim parkura.
Noob'um ya ben direkt.
Ama bizi izleyen arkadaşlar, bizi takip eden arkadaşlar.
Pro.
Bro. Hadi bakayım.
Ben barar... Hayır. Es. <laughs> Ya yeter.
Seni bekliyorum.
Bekle. Yeter. Geçemiyorum.
Ben geçtiğimde sen geçemiyorsun. Sen geçtiğinde ben geçemiyorum.
Bir daha geçemezsem videoyu bitireceğim. Dırırın.
Ölürsen video biter.
Dırırırın.
Ölürsen video biter.
Düşmedim. Nerede bu? Gel.
Gel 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 gel.
Gelme.
Gel gel gel.
3, 2, 1. Koş Osman koş.
Dur. Ah.
Sarı kapı. Aha, sarı kapının hemen yanındaydı. Öyle miydi? Neredeydi oğlum?
Turuncuya gel turuncuya. Oh.
Gitti o, nerede? Ha, biz bir tane merdiven bulmuştuk Osman.
Aynen.
Oo!
Aa.
Oha! Canavarın bacağından sıyrıldım. Oha! Gel Osman. Buranın yanlarındaydı. Neredeydi buranın? Şöyle gidiyor muyduk?
Gel.
Sağ mıydı?
Gel gel.
Heh. Yok lan buranın.
Oh.
Abi aga gelme. Gelme ulan. Git git git. Koş koş Osman. Nerede oğlum? Ay yeşil kapı. Yok lan. Neredeydi?
Az daha ölüyordum ha.
Neredeydi az önce? Aga?
Ha gitti. Gel.
Ben hiç hatırlamıyorum bu arada ya.
Burada bir yerlerde. Burada bir yerlerdeydi. Şuradaydı galiba. Buradaydı. Ne? Burada mıydı lan?
Yok yok ya, biz şey demiştik ya hatta. Burada hiç olamaz diye geri gitmiştik ya.
O sarı içinde kanka.
Nerede lan? Bir tane daha yakalanırsam arkadaşlar videoyu bitireceğim.
Burada. Geliyor.
<laughs> Ne yapalım?
<laughs> Kanka bence tekrar başlar.
Bitirek ya. Part 2'sini çekeceğiz.
Neyse arkadaşlar hoşça kalın. Çok olmadı.
Arkadaşlar bugün olmadı.
Çok olmadı.
Aga Rainbow Friends'i bitiriyorum.
Ama
Bu oyunu bitiremiyorum. Doors'u bitiriyorum. Bu oyunu bitiremiyorum. Ne demek bu? Doors'u bitiremedim de.
20 like bekliyoruz arkadaşlar sizden. 20 like bekliyoruz. Lütfen takip edip like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Evet. Eğer 20 like gelirse bunun part 2'sinin gelecek ve bitireceğiz eninde sonunda yani. O zaman ne diyoruz? Görüşürüz.
Hoşça kalın.